Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Lefkoşa başkenti Yakın Doğu Üniversitesi'nin kampüsündeyiz. Artık akşamüstü, son canlılık diyelim bunlar. Öğrenci olmak ne kadar güzel bir şey değil mi? Yani öğrenci olsam ben şu anda havada güzel, o güllük gülistanlık, şuraya defterimi, kitabımı, her şeyimi yayarım, çalışırım. Yani sadece sınavlar için de çalışmam. Yani öğrenmek için çalışırım esasında. Yanımızda çok değerli bir öğretim üyesi var. Fen Edebiyat Fakültesi Dekan Vekili. Aynı zamanda tarih bölümünün başkanı Profesör Doktor Sayın Ali Efdal Özkul hocamız bizlerle birlikte. Değerli hocam, şeref verdiniz.
Ben de teşekkür ederim.
Ne güzel değil mi hocam öğrenci olmak?
Evet. Ben çok özlüyorum.
Özlüyor musunuz siz de, değil mi?
Çok özlüyorum.
Yani ders çalışmak hani zor denilir de esasında hani tecrübemiz daha fazla olduğu için hayattaki en kolay ve zevkli şeymiş.
Bence de yani biz o zamanların tadını alamamışız.
Öyle değil mi? <laughs> Tadını.
Yani gençliği görünce.
<laughs> Söylüyoruz ama inanmıyorlar kesinlikle.
Evet, evet. Ben ileride çok arayacaksınız diyorum bu günleri.
Evet. Şimdi Fen Edebiyat Fakültesi bu hani öğretmenlik bir veriliyor bir alınıyor falan filan, o ayrı bir konu. Şimdi onu konuşmayacağız.
Evet.
Ama öbür taraftan da olmazsa olmaz bir fakülte. Yani hatta daha önceki kuruluşta bir üniversitenin üniversite olarak açılabilmesi için Fen Edebiyat Fakültesi şarttı. Öyle değil mi?
Evet, çok doğru.
Şimdi burada kaç bölüm var Fen Edebiyat Fakültesi'nde? 6 mı 7 mi?
7 bölüm. 7 bölümümüz var.
7 bölüm var. Bir sayabilir miyiz onları?
İlk önce İngiliz Dili Edebiyatı ile başladık.
Hı hı.
Arkasından Türk Dili Edebiyatı, mütercim tercümanlık, psikoloji bölümü.
Güzel. Hı hı. Hı hı.
Psikoloji bölümü hem Türkçe hem İngilizce olarak eğitim veriyor.
Güzel.
Matematik bölümü, tarih bölümü, coğrafya bölümü, bir de moleküler biyoloji ve genetik bölümü.
Hı hı.
8, 7 değil 8.
Çok güzel. 8 bölüm. Hı hı.
Yani genç ve dinamik bir bölümlerimiz var.
Ben şuna hiçbir zaman inanmıyorum. Hani Fen Edebiyat Fakültesi iş garantisi veren bir fakülte gibi gözükmüyor ama işini seven, kendini veren muhakkak önünü de açar.
Evet.
Yeter ki bilgisi olsun, yeter ki gönlü de olsun. Ama önemli olan kendini zenginleştirmek.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz.
Ne dersiniz?
Biz Fen Edebiyat Fakültesi zaten Fen Edebiyat sevdalılarının okuduğu bir bölüm. Yani alanlarında uzman olmak isteyen kişilerin okuduğu bir bölüm ve kendilerini daha iyi hissedebilmek için, yani biraz da sevdikleri için yaptıkları işleri diyelim.
Kesin. Çok güzel. Kesin.
Yani para kazanmak, geleceğin iş kaygısı, bunların dışında olan şeyler belki de.
Ya hocam insan alanında iyi olursa zaten adres ona gider.
Evet, çok doğru söylüyorsunuz. Çok doğru söylüyorsunuz.
Değil mi? Adres ona gider. Mesela sizin bölümünüz tarih.
Ben her zaman onu söylüyorum. Evet.
Mesela tarih bölümünde, tarih öğretmenliği bölümünde bir iş garantisi gözüküyor.
Hani öğretmen olursun devlette veya özel okullarda fark etmez. Ama tarih bölümünde de naçizane hani eksik söylüyorsam tamamlayın.
Estağfurullah.
Tarih okursun, uluslararası ilişkilerde yüksek lisans yaparsın. Mükemmel olur bence.
Tabii ki. Tabii ki.
Tarih okursun, ne bileyim iletişim alanında yüksek lisans yaparsın. İletişimde tarih bilgisini kullanırsın.
Çok doğru. Yani kendinizi geliştirebilirsiniz.
Ekleyebilirsiniz yani. Kesinlikle.
Yeter ki bir şey istekli olun.
Hı hı.
Yani tarih başlangıcıdır. Geçmişinizi biliyorsunuzdur ve devamını getirirsiniz. Uluslararası ilişkiler, siyaset bilimi, hukuk, siyasi tarih. Bunlar hep işin iç içe giren alanlar ve sosyoloji. Yani tarihte okursunuz sosyoloji. Bunları geliştirirsiniz ve yani daha da üst makamlara çıkarsınız. Veya sadece tarih okuyarak da üst makamlara çıkabilirsiniz. Yeter ki bir şeyde istekli olun, emek verin, emeğinizin karşılığını muhakkak alıyorsunuz.
Kesinlikle. Aynı şeyi matematik için de söyleyebiliriz. Yani matematiği okursun, bilgisayar yazılım dillerini eklersin, mükemmel olur.
Tabii ki.
Matematiği okursun, yanına istatistik koyarsın, hesap uzmanlığı yapabilirsin.
Devamını getirsin.
İktisat işletmeye ekleyebilirsin. Yani artık o senin yaratıcılığına kalmış bir olay
Türk Dili Edebiyatı okursunuz, roman yazarsınız, romancı olursunuz.
gibi, değil mi?
Yani sadece edebiyat, öğretmenlik değil, iletişim.
İletişimde, gazetede, radyo, televizyon, sinemada çalışabilirsin.
Tabii ki.
Yani olaya sadece ne iş yapar diye bakmamak.
Değil.
Ben ne yapabilirim?
Ya da mezun olduktan sonra ne işte yapacağım değil. Önemli olan sizin nasıl bir alan yapacağınız.
Ama bütün bunları sayarken de kişinin kendi katkısı, bunun yanında üniversitenin de kişiye katkısı.
Evet. Çok önemli.
Değil mi?
Yani biz şanslıyız çünkü üniversitemiz Fen Edebiyat Fakültesi'ni ayakta tutarak ki Kıbrıs'ta Fen Edebiyat Fakültesi olan ender üniversitelerden bir tanesiyiz biz. Ve bölümlerdeki her türlü donanımı sağlayarak, mesela biz sınıflarımızı gezdiğinizde her türlü donanım vardır. Kütüphanemizdeki bizimle ilgili, mesela tarih bölümü ilgili özel kitaplar var, arşivler var, arşiv şeylerimiz, belgelerimiz var, gazete arşivlerimiz var.
Arşiv var, eski tarihi şeyler var.
Yani öğrencilere birebir uygulama yaptıracağımız alanlara sahibiz. Bir de Kıbrıs özel bir yer. Yani tarih bölümü olmazsa olmayan bir bölge aslında ve sadece belki de iki üniversitede var. Bu bir tane en büyüğü de bizde. Yani bu çok önemli bir şey. Yani biz geleceğimize sahip çıkıyoruz. Geçmişimizden sahip çıkarak geliyoruz. Bu çok önemli bir misyon aslında. Yani üniversite bunu yaparak bir misyonu da ediniyor kendisine ve bu misyonu da devam ettiriyor.
Aslında tarih bölümü bir misyon.
Evet. Ben ona inanıyorum zaten.
Öyle değil mi? Yani sadece bir bölüm olarak bakmamak lazım.
Çok doğru söylüyorsunuz. Yani belki öğrenci sayısı olarak çok yüksek bir bölüm değil ama elde ettiğiniz öğrencilerin kalitesi çok yüksek. Ve bu da sizi gittiği bölgelerde, öğrencinin gittiği bölgelerde Yakın Doğu Üniversitesi'nden mezunmuş, bak iyi bir öğrenciymiş, iyi bir eğitim almış şeklinde işte genç ve dinamik kadroların sebebi bu bence.
Fen Edebiyat Fakültesi'nin bir özelliği daha var. Hani kendi bünyesindeki bölümlere hizmet sağlıyor. Bir de diğer fakültelere de servis dersleri sağlıyor.
Evet, evet, evet.
Bir de öyle bir misyonu var.
Evet, matematik dediğiniz gibi mesela matematik bölümü, moleküler biyoloji, mühendislik alandaki matematik derslerini, biz tarih bölümü olarak tarih derslerini, Türk Dili Edebiyatı bölümü Türkçe derslerini, İngiliz Dili Edebiyatı İngilizce derslerini, mütercim tercümanlık, tercümanlık mesela Bir konferans olduğunda tercümanlıkta hemen bölümden katkı geliyor.
Öyle değil mi? Matematik gibi, moleküler biyoloji, genetik. Kesinlikle. Kesinlikle. Uluslararası ilişkilere, değil mi? Kesinlikle.
Yani bunlar önemli. Yani üniversite kendi içerisinde bunları çözebiliyor.
Peki bir öğrenci Türkiye'den kalkıp, tamam burası bir misyon, tarih bölümünde işte Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'de. Sadece bunun için mi gelmeli yoksa bunun yanında hocam bize tarih okumaya şundan dolayı gelirse hani öğrenci açısından çok avantajlı olur. Ne dersiniz bu konuda?
Şunu söyleyebilirim. Eğer Kıbrıs tarihi alanında uzmanlık istiyorsa, yani Kıbrıs'ı merak ediyorsa buraya gelmeli. Çünkü bizim kadromuzda Kıbrıs'ı çok iyi bilen benim dışımda çok eleman var.
Hı hı.
Yani bu önemli bir misyondur. Bugün Türkiye'de bile Kıbrıs tarihi dersleri neredeyse iki üniversite dışında yok.
Hı hı.
Yani ki Kıbrıs Türkiye için çok önemli bir yer. Dış politikada çok önemli bir yerde tutuyor.
Kesinlikle.
Ve bunu yerinde görmek, yerinde tanımak,
Yani olayın bir tarih ayağı var, bir de politika ayağı var.
evet, politik çok önemli.
Değil mi?
Yani bugün baktığımızda Avrupa Birliği ilişkilerimizde, diğer ilişkilerimizde veya geçmişimizde hep bir anavatan şeyi var ve onu her zaman kullanabiliyoruz.
Kesinlikle. Bir de bunu sadece ana vatanla değil, Orta Doğu'yla da ilişkilendirebilirsin.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki
Yani artık bunun şeyi yok, sınırı yok.
yani zaten Osmanlı Devleti adayı fethederken herhangi bir bölge olarak fethetmemiş.
Hı hı.
Kendi bağrından insanlar getirerek bir vatan, yani yeni bir vatan yaparak kucaklamış. Dolayısıyla bu kucaklama tarih boyunca da devam etmiş boyutta.
Hı hı.
Bunu incelemek oldukça önemli. Yani Kıbrıs'ı merak ediyorsa buraya gelmeli.
Hı hı.
Yani buradan bilgi almalı, yerinde görmeli. Arşive gidip arşivde biz öğrencilerimizi arşive de götürüyoruz.
Evet. Bir de bu bölümleri ben kesinlikle, tabii ki her birinin ayrı bir uzmanlık alanı var ama genel çatı olarak baktığınızda hepsi bir sosyal bilimler.
Tabii ki.
Yani birbirleriyle de dirsek temasları çok fazla.
Evet.
Yani tarih, coğrafya, psikoloji. Dolayısıyla herhangi bir daldan girdikten sonra diğerleriyle de bunu ilişkilendirmek ve bir genel üst çatı kurabilmek de bence son derece kolaydır gibi.
Tabii ki yani yüksek lisanslarında birbirine bağlantı kurabiliyorlar.
Gibi. Evet.
Yani belki psikoloji biraz ya da moleküler biyoloji biraz farklı ayrılabilir.
Bunlardan biraz ayrı. Evet.
Çünkü psikoloji farklı bir birim.
Kesinlikle.
Ama Türk Dili Edebiyatı'ndan mezun olan tarihte yapabiliyor, tarihten Türk Dili Edebiyatı'na geçebiliyor.
Hı hı.
Yani bunlar kendi aralarında İngiliz dilinden mezun olan gelebiliyor.
Bir de şu var, yani olayı sadece hani böyle değil, bunun yan dalı var, çift ana dalı var.
Evet, yapabiliyoruz.
Hani yüksek lisansta bunun tamamlanması var.
Evet.
Ya da yurt dışına gittiğinde veya burada yüksek lisansla biraz daha farklı bir alana kayma söz konusu, öyle değil mi? Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nde önce bir sosyal bilimler okuyorsun, onun üzerine mesela bir hukuku ekleyebiliyorsun gibi.
Tabii ki, tabii ki. Evet. İşte orada çok güzel. İşte biz onu kurabilsek belki de çok daha mantıklı olacak.
Kesin. Evet.
Bizim öyle yüksek lisans öğrencilerimiz var. Tıp doktoru gelip tarihte master doktora yapıyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Yani merak. İşte biz o şeyi çekebiliyoruz.
Hı hı. Ya hocam yani dönüp dolaşıp en baştaki cümleye geliyoruz. Yani önemli olan şu 4-5 yıllık sürede sadece branş olarak değil de hem kendini hem de üniversitenin seni mümkün olduğu kadar çok donatması, birçok şeyi katması sana.
Evet.
Evet, önemli olan o zaten.
Ondan sonra yani artık önünü kendin açarsın.
Hep benim söylediğim bir söz var. Biz öğrenci aldığımızda ayaklarının üzerinde duramıyor ama mezun olduğunda ayaklarının üzerinde durabilecek. Ya amaç o, hedef o. Öğrenci çıktığında ayakları üzerinde duran, kendine güvenebilen bir gençlik, sorgulayan.
Kesinlikle. Yani burası bir kurs değil, meslek edindiren bir kurs değil.
Hayır, hayır, kurs değil.
Burası hayata hazırlayan bir yer.
Evet, evet.
Değil mi?
Çok Evet, bütün alanlarda bu geçerli.
Meslek de bunun bir parçası zaten. Evet.
Kendilerine başarılı olmaları için onu vermeye çalışıyoruz.
Evet, şu anda da yanımızda Esra Durağı var. Esra güzel bir memleketten gelmiş. Gaziantep'ten gelmiş. Güzel yere gelmiş. Lefkoşa'ya. Tarih öğretmenliği 4. sınıf öğrencisi. Yakın Doğu Üniversitesi. Esra, Gaziantep güzel bir yer.
Çok güzel.
Çalışkan insanların memleketi orası.
<laughs> Gerçekten.
Benim nezdimdeki. Hem çalışan hem de eğlenmeyi bilen insanların. Peki buraya nasıl geldin? Ve tarih öğretmenliği niye? Tarih merakı nereden geliyor?
Açıkçası lisede sevmeye başladım diyebilirim.
Herhalde öğretmenini sevdin.
Bir hocam sayesinde kesinlikle.
<laughs> Genelde öyle olur. Evet.
Özellikle bir hocam sayesinde sevdim.
Hı hı.
Ve bir eğitimci olmaya karar vermiştim üniversite sınavlarına hazırlanırken.
Ne güzel. Hı hı.
Ve birçok tercihimin içinde tarih de vardı.
Hı hı.
Tarih geldi ve mutluyum yani, seviyorum.
Peki Lefkoşa'yı Yakın Doğu Üniversitesi'ni nasıl seçtin? Yani puanın mı tuttu? Ha, olabilir. O da bir tercihtir. Belki maddidir. Belki yakın diye düşünmüşsündür. Ne dersin?
Açıkçası benim ablam da Kıbrıs'ta okudu.
Ha, buradan mezun.
Daha önceden biliyordum burayı.
Ha, güzel.
Ama o Magosa'da okuyordu.
Hı hı, anladım.
Ben de bu sefer Lefkoşa'da Yakın Doğu Üniversitesi'ni tercih etmek istedim ve her yere yakın.
Çok güzel. Hı. 4 sene aslında hani bir çırpıda söyleniyor ama uzun da bir süre. Bir senen daha var. Nasıl geçti bu 4 sene? Beklentilerini ne derece karşıladı? Hani öğretmenini sevdin, saydın. Onun için tarih öğretmenliğini seçtin.
Evet.
Hani bu beklenti ne derece gerçekleşti? Ne dersin?
Kıbrıs'ta öğrenci olmak bence oldukça bir avantaj. Çünkü burası gerçekten öğrenci şehri. Her yönden imkanlarımız var. Rahatız.
Hı hı.
Eğlencesi de var.
Hı hı.
İşte sosyal ortamı güzel, eğitimi güzel. Hocalarımızdan memnunuz. İstediğimiz eğitimi alıyoruz.
Şu ortam ne kadar güzel değil mi? <laughs> Cıvıl cıvıl, canlı, gelecek.
Evet.
Evet.
Oldukça her gün gördüğümüz bir ortam.
Evet.
<laughs>
Peki bir taraftan da bir kaygı var mı? Yani seneye mezun olacaksın.
Evet.
Tamam, hani öğretmenlik diğer branşlara nazaran bir garantiyi beraberinde getiriyor. Ama bir atanma sıkıntısı var. Bir nereye atanacağız var. Acaba atanabilecek miyiz var. Ne dersin?
Onu tabii ki başta düşündük birinci <laughs> sınıftayken.
Hı. <laughs>
Yalnız şu an düşünmemeye karar verdik.
Mezun olduğumuzda artık yol neye gösterirse.
<laughs> Bakacağız artık. Peki eğitim açısından tatmin etti mi seni? Beklentilerini karşıladı mı?
Kesinlikle gerçekten hocalarımız oldukça iyi ve bize çok yol gösterdiler.
Hı hı. Hı
Herhangi bir sıkıntıda bize her kapıyı açtılar ve onların sayesinde aslında kafamıza bir şeyler belirdi.
hı. Hı hı.
Umarım ben de onlar gibi bir eğitimci olurum.
Ne güzel bunlar ya. Gözlerine baktığınız zaman bir ışıltı onu hissedebiliyorsunuz. İşte o size de o canlılığı veriyor. Bunlar bizim geleceklerimiz. Evet, yanımızda tarih bölümü birinci sınıf öğrencisi, hani çiçeği burnunda denir ya, Veli Akansel Ağaca var. Veli, Malatyalısın sen ama Alanya'da yaşıyor.
Evet.
Dedim ki hani oradan buraya motorla mı gelip gidiyorsun Alanya'dan? Yok hocam dedi, biz 6 arkadaş dedi. Alanya'dan kalktık buraya geldik, değil mi?
Evet.
Altınız ortak bir ev tuttunuz herhalde.
Evet.
Altınızda tarih bölümünde mi okuyorsun?
Yok, hayır. <laughs> Herkes farklı bölümlerde.
<laughs> Farklı bölümlerde. Ve bir şey daha söyledi Veli. Kaç sefer dedi evinde de kapısını açık unutmuşuz dedi. Öyle kalmış dedi. Hiçbir şey olmadı. Burası son derece güvenli.
Güvenilir, kesinlikle güvenilir.
Değil mi? Burada gördüğüm kadarıyla yani çok sık gelip gidiyorum ama öğrencilik çok rahat değil mi Veli?
Aşırı rahat ya.
Çok, yani rahat derken hani ders çalışmayın falan anlamında değil.
Gerçekten çok rahat. Yok, o anlamda değil yani. Bir öğrencinin kafasını yoracağı çok fazla şey yok.
Ya da ailenin gözünün arkada kalmış bir yer.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Yani sosyalleşme açısından da hani okuma açısından da son derece güzel bir yer.
Evet. Okul zaten hiç sosyalleşme açısından yeterince imkan sağlıyor bize.
Peki ilk gelirken bilerek mi geldin yoksa hani ya geldik ama gerçekten iyi bir yer seçmişiz mi dedi?
Yok, açıkçası Allah'a emanet geldik yani. Biraz öyle oldu.
<laughs> Ama ondan sonra...
<laughs> Ama geldikçe sevdik, tanıdık.
Hı hı. Şimdi ayrılmak zor gelecek.
İyi yani.
Gerçi daha hani önünde uzun yıllar var.
Yani.
Peki niye tarih bölümü?
Ya tarih nasıl desem yani diğer derslere göre
Özel bir merak mıydı yoksa hadi o da Allah'a emanet <laughs> falan?
yok, Allah'a emanet olarak okunulacak bir bölüm değil tarih ya. Yani yapılamaz.
Kesinlikle.
Bir merakın, en azından bir bilgin olması lazım.
O bir sevgi değil mi? Yani bir öğretmenlik gibi, bir tıp gibi aslında tarihte bir sevgi.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani önceden bir ilgin alakan olacak ki okuduğun zaman burada katılabilesin yani onu yakalayabilesin.
Hı hı.
Yoksa başarı sağlayamazsın yani.
Peki birinci yılda hani bir kazanmış olmanın verdiği bir rahatlık da vardır. Şimdi o rahatlık var mı yoksa hocam yok ben birinci yıldan itibaren işi sıkı tutuyorum. Ondan sonra hani bölümümü okurken kendime de birçok şeyi katmaya çalışıyorum.
Ya yani yapabildiğimiz kadar tabii sonuçta üniversite hayatı, üniversite hayatını yaşamaya çalışıyoruz tabii belirli çerçeveler içerisinde ama yani bilmiyorum.
Gayet tabii öğrencilik, gençlik var tabii ki. Hı hı. Hı hı. Peki daha önünde hani 3-4 yıllık bir süreç var.
Evet.
Veli ondan sonrası için ne düşünür? Hani tarihten mezun olunca tamam sevgi ayrı bir mesele ama bir öğretmenlik garantisi hani var yok onu
Ya öğretmenlik garantisi günümüz şartlarında çok zor yani. Sizin de bildiğiniz üzere ataması çok az.
atama gibi. Hı hı.
Ama yani meraktı, geldik, okuyacağız.
Peki sonra ne yapmayı düşünüyorsun?
Hedefimiz bu. Kolay kolay hiçbir tarih öğrencisinin <laughs> cevaplayamayacağı bir sorudur yani.
Evet. <laughs> Deli çok güzel cevaplar veriyor aslında. Çok net.
Yani çünkü kimsenin bir şey yok yani okumaya geliyorsun ama öğretmen olabilirim diyemiyorsun.
Ama şu var, iyi okuduktan sonra, sevdikten sonra da muhakkak bir yerden başlanır.
Yani sonuçta severek yaptıktan sonra en kötü bir şekilde bir yerden ucunu tutar devamını getirebilirsin.
Değil mi? Kesinlikle. Bence en önemli nokta burası. Ama benim tavsiyem sana da diğer izleyen sevgili kardeşlerime de mümkün olduğu kadar, tabii ki serde gençlik de var, hani birazcık şey de olacak ama mümkün olduğu kadar kendinizi iyi donatmanız.
Kesinlikle.
İleride de hani kapıları açacaksınız zaten.
Evet.
Evet, bize ayrılan süren sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.